Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNF parkurunu oynuyoruz arkadaşlar. FNF parkuru arkadaşlar bu. FNF. FNF'yi sevenler için oynuyorum. Çok güzel lan. Hem en sevdiğim karakter White. Bomba kafa yani. Bomba kafanın adı öyle. Yani çok güzel ya. O ne ya? Evet, karakterler var ki değişik değişik. Ya öldüm. Evet arkadaşlar, bu videoya 30 like beklerim. Yani 30 like gelsin arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar bir de diğer videomu izlemediyseniz izleyin. Çok güzel videolarım var. Bunları izlemeyi unutmayın. Evet. Çok değişik ama ya. Geçelim burayı da. Aha balık. Balıklar var. Balıkları da geçecek. Geçtim. Sonra şuradan çıkalım. Geçelim şurayı. Evet. Sonra şuraya geçelim. Sonra da burası neresi? Bu ne? Robux'uymuş. Boş ver Robux'luyu. Eşyalar. Şimdi gidelim. Parkuru bitireceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Aha çok güzel ya. En sondakine bak. Boyfriend var en sonda. Evet şimdi devam edelim arkadaşlar. Hızlıca geçeyim arkadaşlar, en sonu görün diye. En son biraz görünüyor da çok görünmüyor. Geçelim hemen buraları hızlıca. Hex. Hex var burada. Karakterin adı Hex, bilmeyenler için söyleyeyim. Geçen burayı da hızlıca. Arkadaşlar beğeni butonlarına kafayı vurun. Kafa atın yani. Kafa. Kafa atmanızı bekliyorum. Oy, adam oyundan çıktı. Bir anda. Geçelim şuralarda. Biz gidelim şuralara geçelim. Şarkı bitti. Ne olacak şimdi, tekrar başlayacaktır. Evet. Şarkı hep çalıyor böyle. Bak bunun sesi işte, bu karakterin sesi.
Geçelim hızlıca şuraları. Oo, az kalmış. Bak şu bomba kafayı seviyorum işte şurada. Bomba kafa. Bakın arkadaşlar, şurada bomba kafa var. Onu çok seviyorum işte, en sevdiğim karakterlerden. Aslında en sevdiğim karakter o. Yani. Hemen geçelim hızlıca. En son görmenizi istiyorum arkadaşlar. Geçelim hemen. Ölmeden geçersen var ya, çok güzel olur. Ama burada ölürüm kesin. Hadi, o ölmedim. Burada hiç ölmem. Burası en kolay yerlerden. Geçelim buralarda hemen. Sonra arkadaşlar şöyle bir taktik var. Burası geçti bak. Burası mesela dolu. Bak bunların içi boş. Demek ki burası bak. Böyle taktik var. Mesela bu dolu. Buna gir. Geçeceksiniz. Bu dolu. Sonra yine bu dolu. Bak geçtim. Çok kolay oluyor öyle. Sallamanıza gerek yok. O taktikle kolay bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuraları da geçelim hemen. İki yol var yani. Yürüyeceğiz. İki yoldan da gidiyoruz işte şöyle. Çok güzel. Geçelim hemen buraların hepsini. Geç. Hızlıca geçelim şuraları. Koşa koşa. Geçelim. Hiç ölmedim şu an. Yani birkaç kere öldüm de. Şimdi ölmedim. Ölmedim, ölmeyeceğim deyince ölmedim işte. Burası boş. Şöyle geç. Sonra şurası. Sonra şuraya bakalım, burası. Sonra burası. Evet. Şimdi şöyle geçelim. Hepsini. Aa. Öyle bir tane daha karakter var. Onun bazı karakter adlarını bilmiyorum pek. Hızlıca geçeyim şuralarda. Ama çok güzel ya. Oy! Öldüm ya. Bir anda görmedim ki. Neyse. Geçelim şurayı da. Tamam. Bir kere daha öldüm. Bir şey olmaz ya. Evet, burayı da Aha, benim sevdiğim karakter işte bu. Bu. Bunu seviyorum işte, White. Ballistic. Ballistic. Geç, geç şurayı da. Şuradan da geçelim. Geçebilir miyim şuradan? O geçtim. Şuradan da geç. Şuradan da geçtim. Bu çok kolay yani. Göremiyoruz sanki. Görüyoruz. Çok kolay. Geçelim burayı da.
Kolay bir şekilde. Buraları da geçelim. Ay ya. Otomatik zıpladı ama ya. Arkadaşlar, ben Redmi'de oynuyorum ama. Ay. Otomatik zıplıyor telefonlarda arkadaşlar. Otomatik zıplama kapatılmasını söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Otomatik zıplama nasıl kapatılıyor onu bilmiyorum. Onu kapatırsak daha rahat oynarım. Evet öyle. Kuyruğum değiyordu az daha. Ama kurtardım. Evet, burayı da hemen geçelim bir şey. Oy, düşüyordum. Düşmedim. Yine öldüm. Şurayı da hemen geçelim arkadaşlarım. Kankiler. Şuraları da hemen geçecek. Aha bak. Bu da karakter. Bu zaten çok oynamıyor ki yani. O boş şeyin üstüne oturuyor. Öyle. Bazen oynuyorlar ama. Moddan yapıyorlar. Ölüyor muyuz bunda? Bazen hatalı oluyordu da. Ah, öldüm. Şöyle. Ah, yine öldüm ya. Şöyle geç. Şöyle. Evet. En önde galiba ben varım şu an. Çok hızlı geçtim. Evet. Bomba kafa yine balistik. Çok kolay geçtim valla. Şu an en önde ben varım. Benim önümde kimse yok. Geçtim. Aa, orada da balistik var. Yani bomba kafa. Ama o şey normal yapmışlar işte. Roblox'tan karakter yapmışlar. Yani o resim değil yani. Resim parçası değil. Bu Roblox'tan Ken böyle yapmışlar işte. Roblox'tan. Gerçek böyle değil yani. O az önceki resim gibi. Bu kadar. Ah be. Nasıl düştüm ya. Aslında çok düşmedim de arkadaşlar. İşte arkadaşlar, dediğim gibi 30 like bekliyorum. Yani atın. Kafa atın o like butonuna lütfen. Like atın. Abone olmayı da unutmayın. Yani sizin için yapacağım. Emek var, emek. Yani like atın. Abone olun. Bizi çok mutlu edersiniz. Şuralarda geçelim hızlıca. Geç. Geçtim. Sonra da şurayı geçtim. Tamam. Şimdi şuradan tırmanınca bitiyor. Çok hızlı bir şekilde geçtik.
Bakalım onlara bak. Oo, geçiyorlar hala. Geçmeye çalışıyor. Ben bitirdim bile. Onlar ne hızlı geçtiysem artık. Çok hızlı geçtim. Oo, yuhun. Bunları alalım hemen. Aldım. Aldım. Şunu aldım. Rengarenk mi? Top. Şunu alalım. Şunu aldım. Top yapıyorum şu an. Şapkalar var. Şapka takalım. Takalım takalım. Oo. Çok güzel şeyler var. Ne oldu, tipime bak ya. Hız. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. En hızlısını almam. Şunu alırım. Ya da şunu alayım. Bu da çok yavaş. Şunu alayım ben, tamam. Rengimi şöyle yapayım işte. Hemen gidelim şimdi. Evet. Geliyorum. Ah be. Ya nasıl ölürüm? Şunu alır. Rengarenk oldum. Bu normal speed. Böyle gideyim ben. En iyisi. Hemen gidelim. Bakalım neredeler. Hemen koşa. Ya neyse arkadaşlar, videoyu bitireyim ben. Ha, şuraya da bakak da. Kayıyorum. Ama düzgün kayamadım da saçımı bir temizleyeyim. Ha, bunun şapkasını alıyoruz. Ben adamın şapkasını aldım. Heh. Çok güzel lan. Şapkayı siliyor sadece. Abi çok güzel. Ben bunu alacağım. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Ama çok eğlenceliydi arkadaşlar. Görüşürüz.